Son yenilgimiz Can'a karşı aldığımız 11-6'lık ki o da formsuz bir zamanda yakalamıştı bizi. O yenilginin acısını bugün çıkaracağız. Bugün bu sefer galibiyetle kutlayacağız. Video çekecektim ama o da bir anda sıcak basınca terledim. Gol pozisyonu bu arada spam yaptım, kusura bakmayın. Ben spiker değilim. Ben yorumcuyum. Yorum yapacağız. Aynı radyodaki gibi. Şimdi Anklet bu arada amatör maç gibi oluyor. Güzel bir çalım denemeye çalışıyor. Şimdi ben aldım topu. Tacik ilerliyor. Gol pozisyonu. Top ağlarda. 7 metreden. Sadece 51 saniye sonra maçın gol geliyor. 1-0 öne geçiyoruz. Taha 1, Anklet 0. Long yok, power yok. Şimdi Taci kaldı. Taha ilerliyor. Taha gol pozisyonu. Anklet sürekli spam yapıyor. Sürekli kayıyor topa. Çok yakın. Ve top ağlarla bu sefer 5 metreden. Bu arada maç esnasında çıkmak yok. Çünkü video çekiyorum. Ya kanka zaten adam çocuk adam kanki maçtan çıksa hemen rezil olur zaten. Hükmen mağlup olur yani. Atıyorum ona yani iyi oynamıyor. Bir tane attığı gol diyelim. O gol iptal olur yani öyle. Anklet ilk atak çok net bir atak ama pek de iyi değerlendiremiyorlar. Çalım deniyor. Başaramıyor. Daha çok tecrübeli bir adam. Bu arada atak yapıyoruz. Anklet. Çok güzel bir şekilde yakaladık. Gol pozisyonu, gol. 3-0 oldu. 4 metreden. Mikrofondan uzaklaşayım. 4-0 oldu. Pardon, 3-0 oldu. Kusura bakmayın. Yanlış oldu. Ağzımdan yanlışlıkla çıktı. Anklet kaleye sokulmaya çalışıyor.
Çok güzel bir şekilde bu arada çıkmaya çalışıyoruz oradan. Dördüncü gol arayışındayız. Anklet topu ileri atarak çalımlamaya çalıştık. Fakat başarılı olamadık. Daha şimdi yine boşluk gördük kalede. Güzel ilerliyoruz. Gol pozisyonu yine direkt. Bu sefer gol olmuyor. Birazcık saldım orada. 3-0 öndeyim nasıl olsa. Şimdi bu sefer gol gelir mi? Şut direkt. Direkt. Kaleye çok yaklaştık bu arada. Anklet aldı. Anklet ilerliyor. Anklet. Anklet gol pozisyonu. Taktik denedi. Şut çekmedi, taktik denedi. Gol pozisyonu şimdi. Bu arada Anklet canlanmaya başladı, en azından istatistiksel verilerde bunları gösteriyor. Anklet'in canlandığını. Bu arada yine gol şansı. Taha gol. 4-0. Taha 4-0 oldu be. Attık golü. 6 metreden neredeyse çaprazından attık. Ve şut golle sonuçlanıyor. Attığımız bu arada güzel bir taktik denemeye çalıştı, başaramadı. Çok güzel bir sıyrılış. Şimdi Tahacık daha yine gidiyor. Power attı. Bana temas etseydi fauldü. Yaptı ortayı, başaramadı. Başaramadık. Bu arada kaleye doğru giden top. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarıya ilk yarı sonucu Taha 4, Ankret 0. İlk yarı bol pozisyonlarla tamamlandı. İki bireysel oyuncu da birbirlerine sokuldular. Can'a yazık olacak ama Can kusura bakma kanki. Şimdi o zaman terliyordum vallahi, yoksa ben biliyorsun beni, ben seni teke tek çağıran bendim zaten. Adam çocuk yani, tebrik ediyorum. Hakkıyla yani, ama güzel oynuyordu. Formsuzken yakaladı.
Ya birçok şeyi yani yenemiyor beni. Şimdi Anklet çalmamaya çalıştı. Başaramadı. Yine gidiyoruz. Yine gidiyoruz. Maçta çok fazla görülen anlar ve 1-0 toplam skorda ikinci yarıyı birinci yarıdan da sayarsak 5-0 oldu. 5-0 bu arada. Şimdi çok net gol şansı düzeltiyorum hemen. Taha, yine Taha, yine soldan. Taha çalım mı deneyecek? Evet. Çalım deniyorum. Anklet aldı, güzel bir Kim Min-jae savunması yaptı adam resmen. Duvar ördü adam. Örümcek ağlarını yakalamaya çalışıyoruz. Şimdi Anklet gol pozisyonu. Derinlemesine bir oynayışa sahip Anklet ve gol. 5-1 oldu skor. Durum Taha 5, Anklet 1. Kendini resetledi adam. Şimdi Taha taktik denemek istedim. Topu o sürecekti, ben kapacaktım. Olmadı maalesef. 5-2. 5-2 oldu. Fark 5'ten birkaç saniye sonra 3'e düştü. Anklet uyurken. Şimdi top bize çok daha yakın. Aldık o topu. Hızlı bir şekilde çıkmaya çalışıyoruz yine. Prime Taha'yı birkaç dakika öncesi Taha'yı geri görmek istiyoruz. Şimdi son anda yine kurtardım be. Son anda kurtardım bu arada. Hata yapsak gol atardı, fark 2'ye düşerdi. <laughs> İstatistiklere bakarsak konuşamıyorum ya şu tür kelimelerde. Anklet şu an canlandı durumda. Daha ilerliyor. Taha kaleye sokuldu. %100'lük gol şansı, gol. Gol oldu. 6-2 oldu. Fark yine 4'e çıktı.
Fark 4'e çıktı yine. Anklet baskı kurmaya çalışıyor. Baskı başarısız Taha. Taha aldı hatayla çok büyük bir yararlandı. Hatalan Taha. Şimdi gol. 7-2. 7-2 oldu. Taha 7, Anklet 2. Anklet çok üzgün. Hareketlerden belli. Anklet. Şimdi Anklet 7-2 bu arada skor. Fark 5'e çıktı yine. Bunu da söyleyeyim. Farkı 3'e indirmişti Prime Anklet birkaç dakika önce. Taha onu 5'e yükseltti. Bir vuruş son anda Anklet. Yine Taha. Bu sefer duvar. Şimdi bu sefer geldi hiç. Gol. Bu sefer top ağlara gidiyor. 8-2. 8-2. 8-2 oluyor. Fark bu maçta ilk defa 6'ya çıkıyor. Güzel bir pozisyonlar yarattık. Canlandık. Şimdi güzel ilerliyoruz. 9. gol şansı. Anklet hızlandı. Gol pozisyonu. Vuruş. 9-2. 9-2. 9-2 oldu. Fark 7'ye çıktı. 9. gol. Taha 9, Anklet 2. Muhteşem pozisyonlar. Çok çok yürürken, pardon, çok mesafe kat ettikten sonra genelde goller geliyor. Genelde attığımız goller böyle sonuçlanıyor. Bireysel oyunlarda, bireysel maçlarda desek daha doğru olur. 10. gol şansı. Taha kaleyi görmeye çalıştı. Taha kaleyi göremedi. Anklet kaymaya çalışacak. Yüksek ihtimal kaymadı. İleri attı topu. Şimdi Taha gol şansı, gol. 12. 10'a 2. Taha 10, Anklet 2. Fark 8'e çıktı. 10. gol. Değerli bir gol.
Muhteşem bir gol. Muhteşem pozisyon. Çok güzel bir tecrübe var bizde. Şimdi ilerliyoruz. Yaptık. Gol. Şanslı gol. 11 oldu. 11 oldu Anklet. İstifa ediyor Anklet. Şu an 11'e 2. Değil mi? 11'e 2 mi olması lazım? Evet, 11'e 2. Gol pozisyonu. Top ağlarda aşırtmalı bir vuruş. Golle sonuçlandı. Ankret. Durum 11'e 3. Almaya çalıştık bu arada, olmadı. Farkı eskisi gibi yükseltmeye çalıştık. Başaramadık ve maç bitti. Maç sonucu Taha 11, Anklet 2, pardon 3. Tekrar söylüyorum. Taha 11, Anklet 3 maç sonucu. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olun, videoya like atın ve bildirim zilini açın. Görüşmek üzere, hoşça kalın ve bay bay.